Benim mesleğim başkalarına hikayeler anlatmak. Bu hikayeleri ille de anlatmalıyım. Anlatmadan yapamam. Bu hikayeleri insanların da bulunduğu ahşap bir sahne üzerinde bir takım eşyaların ve ışıkların ortasında anlatırım. Ahşap bir sahne olmasaydı bir sokak köşesinde ya, ya da bir balkondan, bir pencerenin arkasından anlatırdım. Sesim olmasaydı ellerimle, parmaklarımla konuşurdum. Ne yapar eder anlatırdım çünkü benim için önemli olan bir şeyleri birilerine anlatmak. Beni dinleyenlere. Bütün bunları anlamıyor musunuz? O zaman siz zaten hiçbir zaman hiçbir şey anlamadınız. Ama artık benim için de önemli olan anlaşılmak değil. Beni dinleyin yeter.